Nedim Gürel geliyor.
25 numara Özkan Yılmaz.
Süleyman Başar geliyor.
9 numara Nedim Gürel.
Tanju Gemici geliyor. İsmail Koç geliyor.
35 numara Süleyman Başar.
Mustafa Batu geliyor.
61 numara Tanju Gemici.
Enes Doğan geliyor.
47 numara İsmail Koç.
Mustafa Doğan Özkaya geliyor.
17 numara Mustafa Batu.
17 numara Mustafa Batu.
19 numara Enes Doğan.
19 numara Enes Doğan.
Bravo Mert, bravo.